Yeni bir videodan daha hepinize tekrardan selamlar.
Aleykümselam lan.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bir iki günlük bir video atamama sürecimiz oldu. Yaklaşık üç günlük falan. Birazcık aksadı videolar. Bunun sebebi şehir dışındaydım. Şu anda bu videonun arkasından da bir gün sonrasında bir daha video paylaşacağım. O videoda gelmeyi unutmayın. Çok bekletmeden sizlere video almak istiyorum. Geçmeden önce bir beğeni bırakır, kanala abone olur ve de bildirimleri açarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman hadi videoya geçelim. Keyifli seyirler diliyorum. Evet kankalarım, şöyle iki turlukta e, ejder sandığımızı bir açalım istiyoruz. Bakalım içinden bir efsun nesnesi çıkarsa. Şurada iki tane değişmelik abanoz buldum depomda. Vallahi yatıyorlarmış şöyle beyler boş boş. Bunlara bir efsun sallarız. Biri muhtemelen yirmi eşyalıydı. Ben bunu bozdum babala. E, hemen bir tane üçlü efsun çıkarabilirsek güzel olur. İlk kez çıkarmış olurum üçlü efsun çıkarsa tabii ki şayet. E, beyaz inci, kan kırmızı inci, eski tahta kutu, kan kırmızı inci, ruh taşı, ejderha alevi çok güzel. Çok güzel abi. bir kırk ediyor şu an ejderha alevleri. Demir kutu vesaire, eski tahta kutu. Bir efsun nesnesi patlatmadım mı gülüm benim? Bir efsun nesnesi patlatmadım mı? Kan taşları, beyaz inciler, demir kutular, kan taşları, kan kırmızı inciler. Ama efsun arttırmaya dair bir şey göremedik maalesef. Orada bir ticaret göstermiştim sizlere, hatırlıyorsunuz. iki yüz seksen beş won verip aldığımız itemlerden iki tanesi satılmış. altmışar won'dan gitmiş bileziklerimiz. İkinci bileziğinde satılmış. Birinin önceki satılmıştı. Buradaki kalan para buradan kalan para. Bir de deri ayakkabı satıldı. Totalde on altı wonluk bir harcama yapmışız üzerimize, kendimize. E, o da çok büyük bir miktar değil. Bunu da üzerimize çekelim. yüz yedi wonluk bir para oluştu burada. Şimdi bu item de satıldıktan sonrasında arkadaşı da iki yüz seksen beş wonluk borcumuzu ödeyeceğiz. E, kendisi oyunu bıraktığından dolayı, bu itemleri satamadığından dolayı böyle bir şey yapmış oldu. Bu arada diğer aldığımız itemlerden de zehir kılıcımız on sekiz won'dan, sersem yirmi şeytan kalkan da on won'dan gitti ve yirmi sekiz wonluk bir nakit geldi. üç won da zaten buradan gelecek. otuz bir won elde etmiş olacağız. Şunlardan da ikişer won gelse bu bile, bu kolye direktman bize kar olarak kalmış oluyor. Bir K I P on delici on kritikli bir kolye. E, bu gayet güzel bir kolye. En kötü ederi on beş won'dur. on beş wonluk bir kar da buradan yapmışız gibi gözüküyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden pazarımızı açalım tekrardan. Şunun fiyatında bir on wonluk daha bir oynama yapmak istiyorum. iki yüz otuz won'a çekelim. Bir miktar hızlı satılırsa güzel olur bizler adına da. Şöylesinde hemen de kuralım bu pazarımızı. Gayet güzel oldu. iki yüz seksen wonluk bir borcumuz var tabii ki, daha dediğim gibi. Şu anda bir iki yüz elli won'a yakında bir paramız oldu. Evet dostlar, şimdi gittik. Saatlerce uğraştım. Şöyle beyler bir saate yakın bir uğraş sonucunda ritüel taşı görevimizi de bitirdik. Ufaktan bir ses efektlerini verelim. Şimdi on altıncı denemeyi, zırhın on altıncı denemesini, beyaz inci isteyen on altıncı denemeyi e, ritüelle yapıyoruz. Tabi tamam dediğimizde direkt basıyor bu kankalar. Şöyle bir seksen sekiz, e, seksen yedi, on bir, yüz geldi beyler. yüz D C ile hemen vuruyoruz. Yandı. on altıncı denemede de başarısız olduk. Şimdi bir tane daha ritüel var. Şamanda var. Umarım onu da geçer. E, Bizi bu beladan kurtarır beyler. Gerçekten çok fazla bir zarara gidiyoruz şu an. Yani on altı tane inci nereden baksanız yaklaşık yirmi won'a yakından aldığımızı düşününce üç yüz küsür won, üç yüz küsür won'dan fazla bir harcama yaptık bu zırha. Şu anda artı on olması için baya problem. Bu görevden de gelir belki diyerek artı on umuduyla ben bu uğurlu mekana geçeyim geleyim.
Aşk kolayca.
Şamandaki ritüelle de geçmedi. Bu arada orada ben bir kendi totemimi yaptım. Muazzam totem de işe yaramadı bu itemde. E, İnşallah artık ta- tak çıkar totemi bir işe yarar diye umut ediyorum abi. Bir tane metal atacağız zırha inşallah basacağız. İnşallah artık bu metal bizim zırhımız da artı on olacak ve parlayacak abi. Umuyorum ki o şekilde olur. Hemen şöyle birkaç defa daha tak çıkar yapıyorum. Vuruyorum abi. İlkini sağdan soldan soldan geçirdik abi. İkinci metali aldık. Vurduk. Gene yandı abi. Hadi artık lütfen. Gözünü sevdiğim parıltılı beyaz inciyle basıyorum. Ya yeter artık ama kanka. on dokuz oldu ya. Bu kadar zor olmamalı be kanka. Vallahi bu kadar zor olmamalı yani. Son iki şans daha verdik. Bu incileri de on dokuz won'dan çektik beyler. Ee, yani artık geçmesini umut ediyoruz. Şu anda yirmi bir denemeye kadar çıkmış durumdayız. Ee, incilerin tanesini on dokuz ve yirmi won civarlarından topladığımız için gerçekten muazzam derecede bir girişi oluyor bizlere. İlk decemden de yüzü bastık. Yüzü getirdik abi ilk decemizden. Haydi be gülüm. Ne oldu kanka? Ne yok ya? Beyaz inci yok abi. Hemen alıp gelelim ya. Es kaza geçersin belki ha kanka. Es kaza. Es kaza geçersin belki. Hadi oğlum benim. Haydi gülüm benim. Haydi lütfen. Bu da yandı. Hadi son hakkımızla da e, yılan taşıyla vuralım abi. Belki geçer. Bu da yandı abi. yirmi bir tane e, beyaz inci harcadık. dört yüz ondan dört yüz yirmi won. E, beyaz inciye gitti. Tertemiz. Çok güzel. Devam. Dostlar şimdi Alastor görevlerinin sonuna doğru geldik. Bir şamanıma yaptım. Bir kendi karakterime yaptım. E, üçüncü ninjamızı artık yapmadık. Onu da ileride kasarız yüz on beşe. Onu da yaparız diye düşündüm. E, şimdi şu görev oyunun en illet görevidir arkadaşlar. altıya üç kalmış. Burada yirmişer tane istiyor bunlardan. E, burada şu şekilde slotları kesiyorum savaşçımla. Hepsini topluyorum iki odaya. Anca bu şekilde devam ediyor ve yaklaşık iki saat, iki buçuk saat, belki de üç saate yakındır. Burada slot kesiyoruz bu şekilde. Ee, yaklaşık bir saat daha keseceğiz gibi gözüküyor şu anda dokuz tanesini düşürmek için. Ee, bunun üstüne bossları keseceğiz muhtemelen ve Alastor görevimiz bitmiş olacak. E, şimdi Ninja'mızın da bu görevi bitti. Şaman'ın da bitmişti. Bizi General Kovan'a geri gönderiyor. Hızlısından bir General Kovan'a dönelim. Bakalım görevden sonrasında bizi tekrar nereye yönlendirecek. Ee, bu arada görevi yaparken bir tane demirci taşı, iki tane küçük kutsama elde ettik. Birini atmıştım ben muhtemelen. Şimdi hemen çıkalım, bu görevi de bitirelim. Belki güzel bir ödül alırız. Ee, General Kohan'a döndük de ne oldu? Buzul derinlikleri dedik. Level atlattı, çok güzel. Bir de Ninja Ruh kalıntısı verdi bizlere. Bu da güzel abi. Bu da iş yapar. Ee, şöyle şimdi Confucius'a geri dön görevi verdi muhtemelen. Alastor'un mührü için Confucius'a geri dön. Evet, Confucius'a geri dönelim hemen abi. Burada Donganova'mızın şeyi yok mu acaba? Yapmamış mıyız ya cidden? Aa hadi ya. Donganova'sını biz buradan şey atmamışız. Hemen o zaman yüzükle gidelim gelelim. Evet, geldik hızlısından Confucius'a tekrardan. Alastor'un mührü görevini de alalım. Ne diyor bizlere acaba? Ee, sunağa götür. Argos'u öldür ve hala tazeyken sunağa götür tarzı bir görev verdi muhtemelen. Şimdi Argos'u burada bulacağız. Ee, sonrasında geleceğiz tekrardan bakalım. Diğer çarları da getireyim ben. Alastor görevinden gelen savaşçı ruh kalıntısını da şuradaki ruhlara ekleyeceğiz beyler. Ruhlarımızı da buraya ayarladık. Hemen şunları da ekleyelim. Ee, bakalım tık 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 diyelim. Belki güzel bir şey gelir. Ekle dedik, ne oldu?
Başarıyla aktarıldı dedi. Hop üstüne geldim. Eşyaları otomatik olarak toplar. Ama yüzde bir olasılık çok düşük değil mi kanka? Yani <laughs> çok garip. yüzde bir olasılık. Çok garip efsunlar ya. Bunu etkinleştirince ne oluyor acaba bilmiyorum. Hiç oralara girmedik de. Evet, tüm görevleri bitirdik. Alastor'un çöküşü görevini de aldık. Ne oldu? Ne dedi bize şimdi? Hazır olduğunu düşündüğünde diğer cesur ruhlarla Kuzey Rüzgarı'nın derinliklerine dal ve Alastor'la yüzleş. Onu öldür ve bana buzlu kalbini getir. Çok güzel. Alastor görevimizi bitirmiş olduk beyler. Buradan Alastor'un çöküşüne tıkladığımızda iyi hazırlan falan dediğini görüyoruz. Savaşçının falan hazırlıklarını yaparız. Sonrasında tekrardan Alastor'da görüşürüz umarım. Evet dostlar, şimdi girdik Alastor'umuza. üç karakterle biz burada sandıkları alıyoruz şu anda. iki ninja var, bir tane de ben varım. Ben şu an slotları vesaire tanklıyorum abi. Şu anda kesiyoruz. iki tur kestik. Üçüncü tura girdik. Gayet rahat bir şekilde kesiyoruz. Karakter alıyoruz dediğim gibi sandıkları. Bir miktarda anahtarımız var. O anahtarları eritene kadar Alastor kesmeye devam edelim diyoruz. Güzel bir Alastor sandığımız çıkarsa da açarız muhtemelen. Ya da satarız, belli olmaz. Şimdilik bu şekilde farm'a devam ediyoruz bakalım. Güzel gidiyor. Ben gene kayıtlara girerim gene.
It's all about humanity. About human. All about. It's all about humanity. About human. All about. It's all about humanity.
It's all about humanity. About humanity. About It's all about humanity. About humanity. About It's all about humanity.
Inside lane, missing exits, glued to the pavement. Between the lines, I keep my gaze straight ahead as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire. No more walking through revolving doors. I've gone around once, and I don't need to go around anymore. Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway. And cancel the cruise control. Switch it in the manual. Don't you wanna feel right? Full steam through the setbacks. You can't win them all, but I'm proud I tried. I'm glad we had a dialogue. It's good to shape the mind. Speeding up the pace, turning up the heat. I'm where I need to be for the first time. I'm taking risks, I'm casting off without a lifeline. Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway. And cancel the cruise control. Switch it in the manual. Don't you wanna feel right again? Don't you wanna feel whole? Don't you wanna feel?
Ee, şöyle Alastor'un çöküş ödülünü de alalım bakalım ne veriyormuş. Ee, ne dedi? Başardın vesaire. E, unutulmuş sunağa getir ve ritüeli tekrar uygula. Tekrardan şimdi unutulmuş sunağa geçeceğiz. Oradan bir bakalım ne olacak. Ee, buraya da bir geri dönüşümüz var mı? Varmış. Tamamdır. Geçelim unutulmuş sunağa. Alastor'un donmuş kalbi, yani Alastor kestiğimizde de ne kazanıyoruz acaba? Ona bir bakalım. Evet geldik. Alastor kesme görevini de bitirdik. Bakalım ödül olarak bizlere ne veriyor? Alastor'un çöküşü alevleri anda söndürüyor. Devam. Konfüçyüs'e tekrar bir rapor verecekmişiz. Gidelim Konfüçyüs'e. Evet, Konfüçyüs'e de geldik. Görevi teslim edelim. Ee, çok şey borçluyuz vesaire vesaire. Artı üç res kazandık. Bir tane kutsama kazandık. on tane de ejderha kutsaması kazandık. Güzel. Fena bir ödül değil. Küçük kutsama değil. Normal kutsama gelmiş. Ejderha kutsaması da üstüne eklenmiş muhtemelen. Ee, buraya gelmiş. Güzel. Fena değil. Evet dostlar, totalde beş saat kadar bir Alastor döndük. üç karakterden gelir elde ettik. Birkaç tur patladı. bir iki sandığı da arkadaşa verdim. Ee, bir iki turun sandığını da arkadaşa verdik. Şöyle yüz yetmiş tane Alastor sandığımız var. Ee, bunun şimdi on tanesini bir açalım. Gerisini satalım istiyorum. Bunun içinden şu anda benim ihtiyacım olan sadece beyaz inci çıkıyor beyler. Örsün vesaire de olmadığı için pek de silah denemeyi düşünmüyorum. O yüzden e, şimdilik on tanesini açalım. Satılmazsa gene zaten biz bunları açarız her türlü. E, ilk etapta birazcık satalım ve cebimize para girsin istiyorum. Şöyle e, on tane sandığı açmaya başlayalım beyler. Bakalım bu Alastor sandıklarından neler çıkacak bizlere. İlkinden parıltılı istiridye aldık beyler. Gayet e, çöp bir ödül. İkincisinden ay taşı geldi. Ay taşı çok güzel bir ödül bu arada. Üçüncüden Kuzey Rüzgarı silah taşı. Bu da güzel abi. Bu da hoş bir ödül. Dördüncüden Kuzey Rüzgarı ruh taşı. Bu değil. Bu çöp bir ödül. E, beşten parıltılı istiridye. Altıdan küçük kutsama. O da fena değil. Yediden ejderha alevi. Fena değil abi. Sekizden yılan hançeri üretim. Dokuzdan yılan çanı üretim. Ondan da Tamlığın kitabı geldi. Fena bir açım oldu, olmadığını söyleyebilirim yani. Şöyle üç won, dört won. Bunlardan da taş parçası geldi abi.
E, fena bir ödül değildi beyler. Fena bir açım değildi açıkçası. Şu zaten iki won'a yakın ediyor. E, şu da bir won falan ediyordur belki diyerekten. Yakın bir e, şey olduğunu söyleyebilirim. on tane sandık on won'du. altı yedi won almışızdır. Ama dediğim gibi bunun içinden parıltılı beyaz inci çıkma olasılığının çok düşük olduğunu düşünerekten şimdilik açmayı düşünmüyorum. E, bunları pazara sallayalım. Satılmaz tekrardan açarız zaten. Tanesini de bir won'dan satıyoruz bu arada. Böyle Alastor sandığından çıkan üç tane küçük kutsama ve, ve Alastor'un kesim görevinden gelen de bir tane kutsamamız var. Bunları da bir sallayalım. Ee, şöyle ilkini attık. Bu küçük kutsamalar tabii ki değiştirmeyecek. Bundan da bir saniye boyunca rüzgarın gücünü ala düştük. E, düşüş oldu, üzdü. Alastor'dan çıkan ikinci kutsamayı da sallıyoruz. iki saniye boyunca toprak direncini al. Bir e, kanama saldırısı geldi. E, son bir tane daha kutsamamız var. Onu da alıp gelelim, deneyelim onunla da. E, son karakteri de indirdik. Alastor'a giren onun kutsamasını da aldık. Hadi Alastor'un bize kutsamayla bir şeyler yarattın mı? Dedik beş saniye boyunca ateş direnci al geldi. beş saniyeleri çok görüyor bilezik ama bu tarz görüyor. Olmuyor. Devam ederiz. Bir deneriz bunu bir ara tekrar. Evet dostlar, bu videoda Alastor'da çökerttik gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir şekilde Alastor'da önümüzde diz çöktü, eğildi beyler. Ee, bundan sonraki hedefte ne olur? Zor Alastor olur muhtemelen. İnşallah Zor Alastor'u da diz çöktürebiliriz. Zor Alastor'un da çöküşünün videosu gelir diye umut ediyorum. Bir miktar çok fazla yaşamımız gitti diyebilirim ama bunun da sebebi ilk turlardı yani. O bilmem ne diken falan atıyor ya, o muhabbetlerde tam kaçmaya alışamadım. Onun arkasına iki atakta kestik. O iki atakta da beş dakika kala kestik. Baya rahat kesiyoruz beyler. Bu karakterimiz gerçekten savaşçımız slot tutma konusunda çok ama çok üst düzeyde bir performans gösteriyor. Beklediğim de üzerinde. Zor Alastor'daki slotlarda ne olur bilmiyorum ama kolay Alastor'un slotları bize vurmuyor diyebiliriz. Gayet rahat bir şekilde tanklayabiliyoruz kolay Alastor'un slotlarını ve boss'u da çok rahat bir şekilde kesebiliyoruz bu sayede. İki dikene kadar tanklayabiliyorum. Üçüncü dikeni tanklamak tabii ki pek kolay değil. Onun için çok ekstrem şeyler gerekiyor. Ama iki diken tanklayabilmek de gayet güzel olabiliyor gerçekten bir noktada. Bakalım bundan sonrasındaki hedef de muhtemelen şu an Zor Alastor kesimi olur. Yakın zamanda da onu keseceğimize inanıyorum. Kesersek de muhtemelen videosu da zaten gelmiş olur. Umarım videodan keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Diğer videolarımıza da gelmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.
One shot, that's all you got. Take it right now before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot.